Para ve yolum net, gölgem bile beni tanımaz. Kaldırım üstünde büyüdüm ben, bu oyun sana göre yavaş. Sırtımda dost, önümde taş, her adım ölümle yarış. Sen laf yaparken biz kurduk çatı, bizde işler barutla karış. Beni izliyorlar uzaktan, gözleri kıskanç, yürekler boş. Ben koştum onlar bakarken, şimdi kolumda zaman donmuş. Gece sıfır, elimde plan, ya yaparım ya yanarım. Senin hayalin kadar hızlıyım ama fikrin kadar kanarım. Sokaktan çıktım, zirveye çıktım. Yaralar açık ama kimse sarmadı. Dostum az, düşmanım kalabalık ama tahtımı alacak gücünüz olmadı. Kafamda nakit, elimde karar. Dünya dar ama yüreğim daha dar. Benimle savaşmak istiyorsan eğer, önce kendini yık, sonra bana gel. Her satırım silah gibi patlar beatte. Yere sağlam basarım, sen hala tweette. Sırtımdan vuran çoktu, yüzümde gülen. Ama ben hala buradayım, sen hala düşen. Kodum bu sokağa, her lafım mühür. Seninkiler duman, benimki kömür. Ben sustuğumda bile duyulur sesim, çünkü içimde volkan, dışımda çelik. Sokaktan çıktım, zirveye çıktım. Yaralar açık ama kimse sarmadı. Dostum az, düşmanım kalabalık ama tahtımı alacak gücünüz olmadı. Kafamda nakit, elimde karar. Dünya dar ama yüreğim daha dar. Benimle savaşmak istiyorsan eğer, önce kendini yık, sonra bana gel. Kafamda nakit, elimde karar. Dünya dar ama yüreğim daha dar. Benimle savaşmak istiyorsan eğer, önce kendini yık, sonra bana gel.